Eğer gitar pedallarınızdan veya gitar amfinizden knobları, potları çevirirken haşur huşur diye sesler geliyorsa bunlardan nasıl kurtuluruz? Bu oksitlenmeyi nasıl temizleriz? Bugün onları anlatacağım. Gitar pedalı üzerinde göstereceğim örnek olarak, tamam mı? Amfide de aynı şekilde. Başta dikkat etmemiz gereken bir şey var. Kesinlikle elektriğe bağlı olmaması gerekiyor. Tamam mı? Özellikle amfinin. Hadi pedal düşük voltta çalışıyor ama amfiyi fişe takıyorsun. Tehlikeli olabilir. Fişten çıkartıyoruz. Tamam mı? İlk adımımız potları sökmek. Yani şu knoblar var ya, bunları çekince çıkıyor. Bazen bunlar vidalı da olabiliyor. Şurada vidası oluyor. Eğer vidalıysa şuradan vidayı gevşetip çıkartabilirsiniz, tamam mı? Şimdi knobları biraz kuvvet uygulayarak çekip çıkartıyorum. Hop hop hop. Şunu da çıkartacağım. Biraz güç uygulamam lazım. Şöyle düzeltelim. Hop, evet. Tamam, knoblarımızı çıkarttık. İkinci olarak hop, pedalın arka kapağını söküyoruz. Çünkü arkaya da sıkacağız. Yalnız sıkmamamız gereken bir kısım var. Onu şimdi pedalı açınca söyleyeceğim. Tamam, arka kapağını da sökelim. Tamam. Şunun arkasında velcro var. Şu beze yapışıyor. Beni biraz sinir etti. Ha, tamam. Neyse. Tamam, knoblarımız burada, vidalarımız burada. Vidaları kaybetmeyelim. Şimdi ilk olarak bir kontak sprey alıyoruz, tamam mı? Herhangi bir kontak sprey olur. Elektronik için olanlardan, tamam mı? WD-40 falan sıkmayın sakın pedala. Burada zaten yazıyor elektronik için olan, tamam. Bunu birazcık çalkalıyoruz. Hop hop hop. Altına bir bez serin. Çünkü bu kontak sprey falan etrafı kirletebilir ya da pedaldan çıkan oksitler. Bunları güzelce potlara sıkıyoruz, tamam mı? Potların üzerine. Yaklaşık şöyle bir 4-5 santim uzaktan. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Direkt pas aktı ya şuradan. <laughs> Tamam. Sıktıktan sonra hepsini şöyle bir 5'er 10'ar defa çeviriyoruz. Tamam. Zaten dönüşleri de rahatlıyor, hissedeceksiniz. Çok kolaylaşıyor döndürmek. Çevirdik, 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 çevirdik. Şunu da çevirdik. Bunu da çevirdik. Tamam. Şurada örneğin bir switch'imiz var. Buna da sıkabiliriz. Hop. Switch'e de sıktık. Switch'i de aç kapa yaptık. Tamam mı? Aralarına iyice girsin. Pedalın ana switch'i açıp kapama butonu, ona da sıkıyoruz. Şöyle aradan sıkıyorum ki iyice içine girsin. Hatta şurada bir çentik oluyor. Ben o çentikten sıkıyorum ki iyice içine işlesin diye. Sonra açıp açıp kapatıyoruz. Biraz çevirebilirsiniz. İyice aradan girsin. Tamam. Sonra bir peçeteyle fazlalıkları siliyoruz. Tamam mı? Şöyle.
Evet, vallahi tertemiz oldu. Knob'ları hemen takmıyorum. Biraz sonra takacağım. Pedalın arkasını çeviriyorum. Tamam mı? Burada dikkat etmeniz gereken şey, devreye kesinlikle kontak spreyi sıkmıyoruz, tamam mı? Hani daha iyi çalışsın şöyle devreye de bir sıkayım, asla. Tamam, kısa devre yaptırırsınız. Nereye sıkıyoruz? Tam potların arkasında bu potanslar var ya, bak şunlar. Hatta orada küçük bir çentik var. O çentikten içeri yine zaten knob sayısı kadar burada 5 tane knobumuz var. Sadece knoba sıkıyoruz. Tamam mı? Knoblara. 1, 2, İkişer fıs sıktım. Knobların dediğim gibi küçük bir çentikler var. Oradan sıkıyoruz. Devreye sıkmıyoruz. Sıktıktan sonra yine aynı şekilde pedalı çevirdik. Knobları hop iyice kolaylaştı döndürmek, zaten iyice yağlandı. Şöyle beşer onar defa çeviriyoruz. Tamam. Baştan sona kadar. Çevirdik, çevirdik, çevirdik. Evet, işlemimiz bu kadar. Ben şu jack kısımlarına da şöyle birer ikişer fıs ufaktan sıkıyorum. Tamam. Jack kısımları da iyice şey olsun, temassızlık olmasın diye. Dediğim gibi devreye kesinlikle sıkmıyoruz. Zaten burada devre bir bantla kapatılmış durumda. İyi yani. Ama genelde açık olur. O yüzden çok dikkat edin. <clears throat> Eğer diyelim ki yanlışlıkla devreye sıktınız. Sıkarken oraya da geldi. Ne yapıyorsunuz? Pedalı şöyle bırakıyoruz. Birkaç saat kurumasını bekliyoruz. Tamam mı? Kesinlikle kapağını da kapatmayın. Kesinlikle adaptörü falan da elektriğe de bağlamayın. Tamam mı? Kısa devre yaptırabilirsiniz. Zaten şu anki aşamamızda temizledik. Her tarafına kontak spreyi sıktık. Bir yarım saat pedalı şöyle bırakın. Kurusun yine. Tamam. Ondan sonra kapağını kapatıp kullanabiliriz. Kesinlikle artık haşır huşur sesleri kaybolmuş olacak. Temiz bir şekilde kullanacağız. Tamam. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.